Kimsenin ne kızınla ne de seninle derdi var. Anlıyor musun?
Benim var ama. Benim var.
Kusura bakmayın.
Siz ve çocuklarınız benim kızımın içindeki sevgiyi çıkartıp zehrinizi akıtmak istiyorsunuz.
Baba aşkım yeter artık, rezil oluyoruz bak lütfen.
Olalım. Olalım. Bu adam. Ama siz ailece kötüsünüz. Kızınıza da zehrinizi akıtmışsınız. Kızınıza da. Ne diyorsun? Lan?
Güney!